Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir Tycoon oynayacağız. Hadi lafı uzatmadan videomuza geçelim. Nere boş? Ee, Kaptan Amerika olacağım.
Anne acaba anam gibi yaptım ben de. Hanım abla yaptım.
yetmiş mi?
Ben dün akşam da yemek yapmadıydım Egemen de. Ama sen yersen ısmarlayayım.
Hayır, ben söyleyeceğim canım, ne alakası var?
Yok yok. Sen hani heves sen ama şey.
Arkadaşlar, ben bu oyunu sevmiyorum.
Ya ben sana
Ben videoyu durdurayım, başka bir oyuna girsem. Olur mu? Hadi durdurayım. Evet arkadaşlar, süper kolay obi diye bir şeye girdim. Bak bakın burada Heron Papi var. Arkadaşlar, dünyanın en kolay şeyiymiş bu. Ne parkuruymuş. Dünyanın en kolay parkuru ismi.
Rahat rahat şey yaparız. İki ayaklı burada durmaz yani. Ondan dedim zaten istersen dolaplarını silelim diye.
<laughs> Bir dakika. Ya!
Şey yapmayacağım.
Dünyanın en kolay parkur dedikleri şey bu zaten.
Emin misin abi? İstersen ben silerim. Yapmışken olsun. En azından şu bardakların içini silelim.
Aa, düşüyormuşuz. <laughs> Bilmiyordum.
Bu dolabı silelim içini abla.
Dünyanın en kolay abisi. Ya dur, videoyu bozma işte. O nasıl duruyor orada? Arkadaşlar hile açmış. Gördüğünüz altta hile açmış.
Ondan da belki benim kilitlenmiştir abla.
Arkadaşlar harbiden çok kolay. elli park, elli tane park. Bu oyunun hilesini biliyorum ben.
Yok yok abla. Zaten kim görecek oraya, kim bakacak abla Allah aşkına ya. Oğlum ne dökeyim tamam. Şu rafları sildin mi?
Rafları sildim, o camların dışını sildim.
Anne dolap açık.
Başka yapılacak bir şey var mı abla? Gelmişken bak yapayım onları da.
Diyorum da bir bu şey kapılar bir daha bunun üstüne bir üstten bir
Tamam, onları yaparız tamam. Bir de şunlar silinecek yatak var.
Dünyanın en iyi, dünyanın en kolay yapısı. Ya dur, videoyu bozma işte. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu hack. Dın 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 dın. Ellerinin yüzde yüzde otuz ikisini yaptım.
Bile işledim.
Oha! Maşallah.
Bu ne? Bunlar da yersen ölüyor mu? Ha. Kolay.
Bakayım şey yaparsa
Dünyanın en kolay obisi.
kumaşı biraz onun şeyine büyük geldi. Başka bir kumaştan deneyeceğim. Ya
Bak arkadaşlar oyunun sonu şurada. Ben bir kere bu oyunun sonuna gittim. Sonunda çok güzel bir şey var.
Ben daha iyi bilirim.
kenarları da
Normal obelerin sonunda olan şey var.
Ben daha iyi.
Hiçbir şey yok.
tek renk yaptım.
Almayacağım.
Böyle şey hani yelesi ya.
Almadım.
Karışık bir şey tek renk yaptım.
Hmm.
Checkpoint almadım.
Hmm. Abla bir nişanlı
<laughs> Checkpoint almadı.
Ama önü açık işte. Ağzına neler.
Çok mu açık kapandı biraz böyle bir şeylerle kapatılmaz mı?
Yok abla. Kapatılsa modeli bozulur, göstereyim. Çok güzel. Çok sade ve şık.
Hayır. Aa, orada öyle mi gidiyorduk? <laughs> Arkadaşlar aşağı düşüyordum. Kendi götürüyor bak. Burası kolay. Burası kolay. Kendi götürüyor. Arkadaşlar.
Bak göstereyim.
Yanda Heron Poppy iyi gidiyor diyordu.
Eğitim veriyorlar şimdi, tamam mı? Televizyon, televizyonlardan çıktı B A.
Uy, uy, uy. Kay kay.
Bilgisayardan falan. Eğitim katılmak zorunlu.
Kay kay.
on on beş bir tanesi diyete psikolog hazırlanmak.
<laughs> Kaydıra kay kay.
Herkes diyet için şey yapıyor ya.
He.
Belli başlı şey konularından çektim, fotoğrafını çektim abla.
Çok az kaldı arkadaşlar parkurun bitmesine.
Sana göstereceğim.
Hmm, diyet şey olsa ye, yeme,
Yok ama neden kilo veremiyormuşuz biliyor musun? Psikolojik açıdan kendimizi desteklemediğimiz için. O da mesela diyor ki mesela atıyor
yemeyeceğim diyorum, yemeyeceğim dediğim günü daha çok yiyorum.
o, ne, eh, o neden oluyor biliyor musun? Beyin çünkü kendini şey yapıyormuş abla. Aç kalacağım, tehlikedeyim diye yedirtiyormuş. Onun tekniklerini şey yaptı. Ben çektim bak onları sana şey yapacağım, tamam mı? Hatta bir gün bilgisayarım olduğunda şifremle girerim de izletirim sana. Çok uzun bir şey değil. Ama kadının dedikleri çoğunun evet gerçekten hani şey yani. Aa diyorum evet ya ben de böyle hissetmiştim. Aa evet ben de böyle şey yapmıştım falan. Bak abla elbise bu. Önü çok açık ama işte.
Hmm.
Çok açık baksana. Ters yaka mıymış, madonna yaka mıymış, bir bokmuş bu ama ben bilmiyorum.
Hmm.
Yoksa şeyi falan çok güzel.
Çok güzel.
Hani dedim böyle bir şey alırdım.
Dünyanın en kolay parkurunda da düşmezsin.
Ama yakın olur. Kıyafet hani biraz kapalı olsa hani alırdım İsmail'e bir yere giderken söze nişan hani olur ya başkalarına.
Hmm.
Hani böyle çok yakın olmayan ama böyle çok da pantolon ceket gidemeyeceğim yerde giyerdim mesela. Ama önü çok açık.
He. Şimdi uçma zamanı, şimdi yürüme zamanı, şimdi merdiven çıkma zamanı.
Abla.
He, Gül abla öyle dedi.
Gene benim.
Boşa dedi.
Belediye ne yapsa belediye.
Hmm.
Bakın şuralardan geldik.
Ne tartışıyorlar? İyiydiniz.
Abla içmiş gelmiş, tamam mı? Ben de içmiş gelmiş abla, tamam mı? Ben de dedim ki, o da biliyor yani. Dedim ki İsmail, İsmail içeri içip geldiğin akşam dedim. Bana yanaşma dedim yanıma, tamam mı? Alışkanlık haline getiriyor abla bu sefer. Sonrasında da o boku yiyordu. Gene yani gönlünü yapıyordum. Gene ben kötü oluyordum. Ben evden atıyordu gene biliyorsun. Hani ben bu sefer ne oluyor abla? Bir kere içiyorsa ayda bir kere, iki kere içiyorsa bu sefer oluyor haftada iki üç kereye düşüyor, anladın mı? Safiye abla arıyor. Açayım mı? Safiye abla şaşırtayım onu. Efendim abla. İyiyim. Beni aradın abla. Bir şey mi oldu? <laughs> Ekrana baktın değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun abla? İyi misin? İyiyiz. Geldim ablama işte öyle. Bir dedim yapılacakları yapayım. Zaten ablam hiçbir şey bırakmamış ki. Her şeyi yapmış kendi. He, bitmiş bayağısını bitirmiş zaten ablam. Yaşamış. Sen ne yapıyorsun? İyi misin abla? Almış şimdi o balıkla uğraşıyor da ondan şey yaptım ama ben vereyim istersen abla konuşursunuz.
Aç.
İyiyim ben de ne yapayım be yaşlı abla. Çalıştık geldik. Canavardan yıllar bildiğin gibi canavarlığa devam. Karan, Karan böyle diğer odadan odaya geçmeme izin vermiyor. Götünü yırtıyor abla. Niye onu anlam. Ben dedim mesela tuvalete gideceğim ya elimi yıkayacağım. Ya da ne bileyim mesela odaya gideceğim üstümü değiştireceğim. Vay efendim ben beni görünce mesela fark ediyor ya oradan çıktım mı falan. Götünü yırtıyor. Vaa! Bir şeyler söyle bağırıyor abla evet. Ondan sonra kucağıma alıyorum hiçbir şey yok. Hani ben onu kucağıma alacağım gezdireceğim <laughs> yani. Oğlum diyorum Oğlum diyorum dur ellerimi şimdi kapıdan girdiğim gibi geliyor abla paytak paytak emekliye emekliye. Kaan da geliyor. Şimdi hangi birini alayım diyorum ki ellerimi kim korkuyorum ya dışarıdan geliyorum sonuçta. Hadi Kaan ona alıştı. Anneciğim ellerimi yıkayacağım diyorum. Benle birlikte tuvalete geliyor. Bakıyorum Karan emekli emekli emekliye geliyor yanıma abla. <laughs> Valla. Ahmet desen aynı zaten bildiğin gibi. Ahmet'ten kimsenin kimseye meydan kalmıyor zaten. He, öyle. Ama iyiler çok şükür. Bir akşam işte Kaan ateşlendi, ona üzüldüm. Gene hasta oldu işte. Hı, o kadar da dikkat ediyoruz bir yere de çıkarmıyoruz ama biz dışarıdan geliyoruz ya bizden herhalde Başka bir açıklaması yok.
Arkadaşlar oyunun bitmesine çok az kaldı.
Ahmet okuldan geliyor, biz işten geliyoruz.
Şunların hepsini yaptım.
Ne kadar dikkat de etsem geçiyor demek ki bilmiyorum yani abla.
Nereden başladım?
Önüne geçemiyorum. Aynen. Allah daha nasıl saklasın. Ya ben Ahmet'te ko- korkuyordum. Ha, şeyden o hani doktor Dedi iki yaşına kadar pamuklara sar sarmala diye. Ondan korkuyordum ama Kaan'da o kadar korkmuyorum yani hasta olur.
Bak arkadaşlar gördüğünüz bak şurada şuradan başladı. Şimdi bu oyundan bunları alacağız. Oraya tekrar gideceğim.
Yıkıyor ellerini, bekle iki dakika vereyim tamam.
Ödülleri alacağım.
Ay Safiye abla bir elbise gördüm, bir beğendim, bir beğendim ama yakası bir açık bir açık hiç sorma. Şimdi onu gösteriyordum Necla ablama. Ama yakası çok açık abla. Yani şey giyemem yani ben giyemem ama elbise de çok güzel. Çok güzel dedim. Şatafatlı değil, sade zaten beni biliyorsun ya. Sade ama hani önü çok açık olmasa hani böyle yakın birinin e, kınası şey nişanında sözünde giyilir yani anladın mı? Hani böyle takım elbise gidemeyeceğin yerde onu giyersin ya da yemeğe gideceğin zaman. Ama yakası çok açık abla. Kalp yaka mı diyorlar, Madonna yaka mı diyorlar ne oluyor ya böyle kalp gibi geliyor. Böyle yani. Çok açık çok. Neyse ablam artık şey yaptığına göre verebilirim abla. Oyalıyordum seni. Hadi görüşürüz bay bay. Bay bay. Al abla.
Alo. Ama çarşıya gittim geldim, biraz keyfim yok kara kız.
Ne yapıyorum bakabilir miyim?
Ya sapasağlam bir şeyim yok yani, sadece ayaklarım ağrıydı.
Video çekiyorum.
Ama şimdi şey, e, nedir o, sabah kalktım oturamıyorum.
Arkadaşlar uçuyoruz.
Ondan sonra
Şimdi oyuna başladığımız yere gel- geldim.
boğaz iltihabı titriyorum işte üşüyorum.
Oyuna tekrar yapacağım.
Bir baktım
Düştüm. Öldüm.
ondan sonra he, şey, e, nedir o, bir geldim eve ki Çetin de beni arıyor.
E hız vermedi bu. Uy.
Anne ben eve geldim.
Uçuyorum.
İşten eve gelmiş. O da aynı.
Bu ne?
Temiz mi bunlar?
Uy. Şimdi roket gibi havaya gideceğiz.
Dedi ablam oradan.
Ona göre koyacağım buna göre.
He he kiri koy koy. Ondan sonra şey,
Adım adım geldim ama sen benim yanımda da değildin. Arkadaşlar bir tane kaydıraklı bir yer vardı ya, orayı tekrar yapacağım. Çok hoşuma gitmişti ara.
he senin perşembe günü nasıl? E, şey var, bitmiş mi?
Arkadaşlar yukarı çıkmak için böyle yapıyorum. Yoksa ben böyle bir şey yapmam. Hala gelmedik. Hayır, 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 hayır.
Anam eve gitti geldi.
Adım adım geldim ama sen benim yanımda da değildin.
Hmm.
Adım adım geldim.
Aa kaldım. Aa kaldım. Reset çekeceğim dur. Arkadaşlar oyun bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın.